Arkadaşlar merhabalar. Waves platformunun bir tokeninin airdrop'u var arkadaşlar. Bugün ondan bahsedeceğim ama öncelikle Waves Exchange'de bir hesabımızın olması gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar yeni bir cüzdan oluşturabiliriz. Hala hazırda Waves Exchange'de bir cüzdanımız varsa bunu import edebiliriz. Tamam mı? Yeni import edenler şu import kısmına girecek. İşte kelimeleri ya da private key varsa alıp onu buraya yazması, private key ise buraya yazması yeterli. Onun bilgisini vereyim. Yeni bir hesap oluşturmak istiyorsanız da arkadaşlar create a new account diyeceksiniz. Size burada bir adres verecek ve buradan devam ettiğinizde continue dediğinizde işte bir isim mesela vereceksiniz. Tamam mı? Continue, tamam mı? Herhangi bir isim yazacaksınız. Ve size arkadaşlar bir hesap açılmış olacak. Şu cüzdan adresiniz. Bakın şuradaki cüzdan adresiniz. Şimdi anlatacağım airdrop'u bu cüzdan adresinizi vermeniz yetecek. Tamam mı? Bu Waves cüzdan adresidir. Bu cüzdan adresinizi vermeniz gerek yetecek. Şurada da save kısmına tıklarsanız size private key'lerinizi falan verir. Tabii ben bunu öyle göstermelik açtım. Ee, bu private key'lerinizi, kelimelerinizi bir yere not alın arkadaşlar. Kimseyle de paylaşmayın. Yoksa hesabınıza girerler. Bunun bilgisini vereyim.
Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir airdrop'la yine karşınızdayız. Dxhub sağ olsun Serdar abimiz bu sistemi paylaştı. Çıkış yapılıyor arkadaşlar. Bir gün sonra yansıyor cüzdanınıza. Tabi bu cüzdanlardan falan da bahsedeceğim. Waves alt tokeni arkadaşlar, bilginiz olsun. Karşınıza bu ekran geliyor. Aşağıdaki linki tıkladıktan sonra yetmiş beş artı altmış sekiz yüz otuz beş <laughs> yüz kırk üç. Tamam. yüz kırk üç. İnşallah doğrudur. Hani rezil <laughs> olmayalım. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki işte bir adet e, Dxhub coin sıfır nokta beş dolar olacak diyor. Ben hani bunlara girmiyorum. Bu kendi belirttiği rakamlar genellikle bu değerlerden girmiyor. Ama siz toplamda arkadaşlar üye olmanız durumunda yirmi bir adet Dxhub kazanıyorsunuz. Referans başına da on beş veriyor. Dolayısıyla referansları değerlendirmek gerekiyor. Continue diyoruz arkadaşlar. Hemen şu kanala giriş yapıyoruz. Refresh diyoruz. Diğer Dxhub kanalına katılıyoruz. Refresh diyoruz. Grubuna katılıyoruz. Refresh diyoruz. Tamam mı? Şimdi diyor ki bana Waves Exchange'de bulunan, şimdi videonun devamında onu da göstereceğim. Waves Exchange'de bulunan arkadaşlar cüzdan adresinizi yazın diyor. Hemen Waves Exchange'deki cüzdan adresimi de yazıyorum.
Waves Exchange'deki cüzdan adresimi arkadaşlar, bakın Waves cüzdan adresimi, tamam mı? Aldım, kopyaladım. Aldım, bunu da buraya yazdım.
Tabii uygulamayı da indirebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Diyor ki beş iş günü içerisinde çıkışlarınız gerçekleşir diyorlar. Hani burada kazanmış olduğunuz balansı otomatik olarak buradaki Waves Exchange'deki platforma gönderecek. D X Hub'a girelim. Şöyle D X Hub arkadaşlar şu değerde. Alıcısı var. Satıcısı az. Onu söyleyeyim. sıfır nokta sıfır elli sekizden satıcısı var. Alıcısı da var yani. Hani yok değil. Bunu da bilgisini vereyim. Şu alt kısım alıcısı olan kısım. Şu da satıcısı olan kısım. Bunun bilgisini vereyim. Umarım güzel bir kazanç olur. Sonuçta airdrop'tur. Bedava kazanacağımız bir şey arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Waves'teki cüzdan adresimizi yazmamız yetiyor. Şuradaki hani E R C yirmi diyoruz ya, Ethereum mesela cüzdan adresini yazıyoruz ya. Waves'te de Waves cüzdan adresini yazmanız yetiyor. Çıkış yaptığınızda da otomatik olarak zaten buraya yansır. Buraya yansıdığı an arkadaşlar şurada görünen, e, kısma gelecektir. Bir sürü tabi token var. Buraya yansıyacaktır arkadaşlar. D X Hub bilginiz olsun. Yani kazandırır. Çok mu kazandırır onu göreceğiz. E, ama dediğim gibi çıkışı beş iş günü içerisinde gerçekleşiyor ve ödeme kanıtı alan arkadaşlarım da var. Onun için bu airdrop'a katılmakta fayda var. Serdar abime de buradan teşekkür ediyorum. Onu da buradan en azından teşekkürlerimizi sunalım. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.